İlçe müdürleri, jandarma komutanı ve değerli protokol. Gecesini gündüzüne katan, yağmur demeden, çamur demeden, ülke ekonomisine katkı sağlamak için mücadele veren siz değerli çiftçilerimiz, programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu projenin gerçekleşmesinde başta bakanlığımıza, il müdürlüğümüze, ilçe müdürlüğümüze ve bize katkı veren değerli üreticimize ve ailesine sonsuz teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, tarım bir ülkenin olmazsa olmaz kırmızı çizgisidir. Nasıl ki sınırda nöbet tutan askerimiz, içeride güvenliğimizi sağlayan jandarmamız ve polisimiz ülkenin milli güvenliği için ne kadar önemliyse tarımda çalışan, tarlasında, bağında, bahçesinde, serasında çalışan gıda güvenliği için de onlar bizim tarım askerlerimiz diyorum. Rabbim ben yarattığım kulun rızkını vereceğim derken teminat altına alırken bana inanana çok, inanmayana az demiyor, çalışana vereceğim diyor. Biz üreticilerin de, değerli üreticilerin de Rabbimin bize vermiş olduğu rızkla ilgili elçilik yaptıkları için değerli üreticilerimizin hakkını, hukukunu ne kadar çok savunsak bile ben az olduğunu düşünüyorum. Şu anda ülkemizin tarımı yaş ortalaması 55'in üzerine çıktı. Şu anda biz ülke tarımının adeta bu konuda bir tehdit altında olduğunu düşünüyoruz. Bunun için yaşımızı biraz gençleştirmemiz gerekir. İşte bakanlığımızın bu tip projelerle çalışmaları yaşı nasıl gerçekleştirebiliriz diye mücadeleleri ortadadır. Ben burada bütün kadınlarımızın Dünya Kadın Çiftçiler Günü'nü kutlarken onlar olmazsa tarımın olmayacağını düşünüyor. Bu programda emeği geçen çiftçimize ve ailesine, bakanlığımıza ve değerli üreticilerimize bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.